Güzel İzmir'imizin güzel anneleri, hatta Türkiye'mizin bütün güzel anneleri, çocuklarımızı bir spor aktivitesine teşvik edelim, destek olalım.
Sporu çocuklarımızın hayatlarının parçası haline getirmek, onları uyuşturucu tehdidinden uzak tutmak demek.
Çocuğunuzun madde kullanıyor olduğuna dair yakalayacağınız en ufak bir ipucu, belki de onu hayata bağlayacak ipin ucu.
Çocuklarınıza yanlış arkadaşlarından gelen yanlış tekliflere hayır demesini öğretin.
Gençlerimiz uyuşturucudan uzak, hayallerine yakın olsunlar.
Dikkatiniz hem kendi çocuklarınızı hem de arkadaşlarını uyuşturucu belasından uzak tutabilir.
Çünkü uyuşturucuya bir kez hayır demek, hayata evet demektir.
Çocuğunuzun vereceği bu zorlu mücadelede ona bizlerden daha yakınsınız.
Çocuklarımızın ve gençlerimizin uyuşturucu ile ilgili merak ve sorularını görmezden gelmeyin.
Bu konuda size güveniyoruz. Sizler de bize güvenin.
Uyuşturucu bedenimizi değil, geleceğimizi uyuşturur. Mücadelesi zor ve çok yönlüdür.
Benim çocuğum kullanmaz demeyin. Uyuşturucu kullananların maalesef yarısı kendi evinde kullanmakta.
Çağımızın en büyük sorunlarından biri olan uyuşturucu illetinden çocuklarımızı, ülkemizi ve yarınlarımızı korumak en çok sizlerin ellerinde. Siz değerli annelerimiz aracılığıyla çocuklarımızı ve gençlerimizi öncelikle uyuşturucuya hiç bulaşmadan, kullanmaya başladılarsa bağımlı olmadan bir an önce kurtarmayı hedefliyoruz. Güvenlik güçlerimizin kararlı mücadelesi yanında evlatlarınıza karşı duyarlı yaklaşımınız, ilginiz, dikkatiniz ve bizlerle işbirliğiniz sayesinde hep birlikte omuz omuza uyuşturucuya geçit vermeyeceğiz. Unutmayın, en iyi narkotik polisi annedir.